Pek çok kişinin korktuğu kanserle savaştılar ve kazandılar. Kanser Savaşçıları Derneği kanserle mücadelesinden galip ayrılanları bir araya getirdi. Kanserde moralin önemi bir kez daha gözler önüne serildi.
30 yaşında tanı aldım. Tükürük bezi kanseri tanısı aldım.
İlk tiroid kanserim teşhisi almıştım. 26 yaşındaydım.
42 yaşında tanı aldım. Multiple myeloma hastalığı, bu kemik iliği kanseri.
Kansersiniz sözünü doktorun ağzından duyduklarında hepsinin duygusu aslında aynı oldu.
Bir oğlum var. Yani oğluma doyamadığımı düşündüm. Hani insanın aklına hemen ölüm geliyor. Yani işte benim başıma mı geldi, nasıl, niye geldi?
Henüz erken olduğunu düşündüm ve pek çok insanın öyküsünün bir benzerini yaşayacağımı düşündüm. Üzücü olan bir süreç başlayacak diye düşünmüştüm.
Ve kanserle mücadele de artık başlamış oldu.
Ameliyat, büyük bir operasyon, sonrasında kemoterapi, radyoterapi, yani ortalama 8 ay boyunca sürekli hastaneye git gel dönemim oldu.
Omurgam çöktü, 15 santimde boyum kısaldı.
Beslenemediğim, kilo kaybımın olduğu, mide tübüyle beslendiğim.
Yıllarca süren kanserle savaş sona erdiğinde ise hepsinin yüzlerindeki gülümseme aslında görünmeye değer.
Oh. <laughs>
Her seferinde yeniden o gün doğmuşum gibi ya da evet yepyeni bir şey başlıyor, yepyeni bir aslında kitap defter açılıyormuş gibi hissediyorum.
Çok mutlu olmuştum. Yani bunu kelimelerle anlatmak biraz güç oluyor ama yani mutluydum.
Çünkü savaşçılarımız bizim kahramanlarımız. İçeriden zihnin, bedenin ve ruhun bir bütün olduğunu bilip buna göre savaşıyorlar. Dışarıdan ise biz onlara sosyal çevrelerinde, evlerinde, arkadaşlıklarında, bütün ortamda olabildiğince birlik olarak hep birlikte savaşıyoruz.
Kanser Savaşçıları Derneği kanserle savaşanları bir araya getirdi. Kanserde moralin önemi hatırlatıldı.
Uğrunda savaşmaya değmeyecek hiçbir kanser hikayesi yoktur. Dolayısıyla herkesin bu mücadeleyi vermesi gerekir ama bu tek kişilik bir mücadele değil. Yani bir insanın tek başına iradesi bunun için yeterli değil. Aslında insanın kararlılığı ve çevresindeki desteğin tam olması gerekir. Ama şunu unutmamak lazım. Baştan ön yargı bu savaşta en büyük düşmanlardan biri.